LifeAfter yirmi beş Ocak tarihinde yeni bir tane güncelleme yayınlayacak. Peki bu güncellemenin içerisinde neler var? Genç hayallerim mi, gençlik hayallerim mi, neyse işte öyle bir tane kıyafet var. Toplamda bin iki yüz seksen fit karşılığında markette satılması gerekiyor. Yani öyle bekliyoruz. Bir de animasyonuna göz atalım.
I'm alone, only love myself no more. Take it to the grave, I'll ghost. I know I can be so cold. In the dark, where I like to keep my heart.
Altın Rüya Dili adında bir tane de kıyafet var. Onun da animasyonu bu şekilde.
Catch you way off guard. I'll stay so deep inside your brain.
İki kıyafet daha var ama bunların animasyonlarını bulamadım. Biri renkli çizimler, diğeri de boyanmış mavi tekne adında iki tane güzel kıyafet. Şimdi e, bir tane günlük girişimiz var. Bu günlük girişlerden bir tane kıyafet veriyor ve bir tane de avatar çerçevesi, ver-, çerçevesi veriyor. Bu kıyafeti yanlış hatırlamıyorsam daha önce de vermişlerdi. Hatta şimdi e, size göstereceğiz. Daha önce de önceden vermişti ama galiba ge-, tekrardan geliyor. Ama tabii dediğim gibi değişiklik olabilir. Şimdi tekne yarışı var. Bunun olayını tam olarak anlamadım. Galiba bazı kamplar yarışıyor ve o kamplara, e, biz destek oluyoruz. Ve hangi kamp kazanırsa muhtemelen sağ taraftaki bazı ödüllerin sahibi oluyoruz. Evet, Altın Rüya Dili galiba yanlış adım anlamadıysam. Bunun, e, olayı zaten şey, bir tane gacha var ve gacha'nın içerisinde böyle köpeğiniz için bazı şeyler var. Aynı şekilde, e, burada galiba iki tane kıyafet var. Mesela iki bin yirmi bir Lucky Ox falan yazıyor. Bir de Gilded Dream var. Bunların hani, e, zaten hani dediğim gibi değişiklik olabilir. Şu an emin değiliz ama bayağı, e, içerikli bir şey olduğunu görüyorum. Ama ne yazık ki bonusunu göstermemiş. Yani videoda, videoyu aldığım kişi. Evet, bunun gelmeyeceğine eminim ama tabii ki L S S gelecek. L S S sürümleri geliyor. Pardon, hıçkırıyorum. Neyse, e, Sniper gelmeyecek ama size şöyle bir, e, şey yapabilirim. Altın kupon dükkanında Sniper... Ya ben altın dük-, e, kupon dükkanında mutlaka sniper, sniper olacak. Yani bundan emin olabilirsiniz ve gerçekten <laughs> hıçkırdığım için de gerçekten özür dilerim. Ve diğer ödüller de bu şekilde. Yani galiba bu videoyu aldığım kişi bunu göstermemekte oldukça kar-, kararlı.
Ticaret bonusu var. Bu silahlardan veya dronlardan herhangi birini aldığımızda olasılıkla verdiğimiz paranın tamamı iade edilebilir. Karavan Market'te bu sefer Altın Rüya Dili adında bazı e, mobilyalar var. Ben fazla konuşamayacağım çünkü sürekli hıçkırıyorum.
No pain. Listen to your brain go. Go stupid, go dumb, go stupid, and then we go insane. Oh, just do what I say, follow me, I lead the way.
Güncelleme bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz.